Videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Full day of eating bugünkü videomuzun konusu. Renk çeşni.
Yakış yakış. Amına koy.
Abi ben de senin gibi işte sosyal medyaya başlamak istiyorum. Nasıl sponsorluk kazanabilirim gibi gibi.
Ekmek arası tuz yiyor benim de aynı.
Evet. Videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Şimdi bugün istediniz, ben de çekiyorum. Full day of eating bugünkü videomuzun konusu. Şimdi şöyle birazcık süreçten ve diyetten bahsedeyim, nasıl gittiğine dair. Şimdi şöyle, bugün diyetin sanırsam 4. haftasına giriyorum. Aynen 4. haftasının başlangıcındayız. Yani epey kilo verdim gerçekten. Bayağı da hızlı verdim yani. Ama zaten bayağı sulu ve yağlıydım. O yüzden bunu bekliyordum yani. Şöyle 110 falandım zaten biliyorsunuz. Off sezonun bulk'ın sonunda. Şu anda güncel olarak bugün 102,7 çıktım. Yani çok hızlı bir şekilde takır takır kilo veriyorum gerçekten ve açılıyorum da. Onun dışında bugün full day of eating çekiyor olacağım. Bütün beslenmeyi göstereceğim. Zaten beslenmeyi bayağı bir düşürdüm. Yani 4 öğüne falan düştüm. Bir önceki videoda kalori olarak 4600 falan alıyordum sanırsam. Şu an kaloriyi 4000 alıyorum. Hatta 4000'den bile düşük olabilir. 3900, 3800 bile olabilir. Tam hatırlamıyorum. Ama öğünleri yaptığım zaman kalorileri falan vesaire zaten yanda bir yerde çıkartırım. Şimdi ilk başta yine kahvaltımıza başlıyoruz. Şu hayatta hiçbir zaman anlam veremediğim video konsepti full day of eating'tir. Çünkü ya bilmiyorum, bana hiç merak ettirecekmiş gibi gelmiyor. Yani çünkü zaten herkes aynı şeyi yiyor, anladın mı? Ekstra ne olabilir ki? İnsanlar niye bu kadar fazla full day of eating izlemekten keyif alıyor, inanın hiç bilmiyorum. Yani birçok insan böyle gerçekten. Ama bilmiyorum, bana çok mantıksız geliyor. Bana şu da mantıksız geliyor. Yine birçok insanın ters muhtemelen. Yemek videosu izlemek. Yani ne bileyim ben, bana anlamsız geliyor çünkü ben başkasının yediği şeyi niye izleyeyim ki? Adam yemek yiyor, ben oturup niye onu izleyeyim ki? Özellikle diyetteysem, insanlar mesela diyette izliyor, yarışmacılar falan. Oğlum diyette canını çeken niye izliyorsun ki? Daha kötü değil mi yani izlemek? Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. O yüzden hiçbir zaman yemek tarzında videoları beğenmemişimdir. Bu infoyu niye verdiğimi de bilmiyorum.
Alright. Geldik. Patatesimizi doğradık ettik. Şimdi zeytinyağı dökeceğiz. 10 gram zeytinyağı. Ananı sikeyim. Hocam yağlandık. Hocam yağlandık. 13 gram geldi. Burada bu arada geçen Migros'ta şöyle bir şey gördüm. Renk
Yakışık. Amına koy.
çeşnisi. İlk kokusu güzel değilmiş. Ama tadı güzel. Ama güzel yani bak. Şöyle dökeceksin abi. Sonra geleceksin. Yine bunun gibi bir şey gördüm. Burger patates yazıyor. Tart. Kaç gram gelecek bak. Normal, hiç normalde ben tuz tartmam. Rastgele atacağım bakayım kaç gram geliyormuş. Şöyle bakmayayım da ayarlamış gibi olmayayım. Ben normalde şöylemesine atarım abi. 3 gram döküyormuşum ben patatese tuz. Bunu da öğrenmiş olduk. Günde <coughs> ne kadar tuz alıyorumdur bilmiyorum. Çünkü tartmıyorum ama muhtemelen 4, 8, 10, 12 gram falan alıyorumdur ya. Muhtemelen o tarzda bir şey. Biraz da kekik atalım buna. Kırmızı toz biber ama ince öğütülmüş acı biber diye geçiyor. Peki hocam baharat sulandırır mı? Sor bakayım umurumda mı? Tabii ki de değil. Ya bu kadar takılmayın abi. Yok baharat sulandırır mı? O bunu yapar mı? Ya ye işte, anladın mı? Ye yani. Bu kadar önemli şeyler değil bunlar. Boş ver. Yarışmıyorsan siktir et. Ben şu an yarışmıyorum, o yüzden siktir ediyorum. Bence sen de öyle yap. Şimdi kaç gram kahve içiyorum? Neyse bir şey olmaz. 9,5 gram kahve içiyormuşum. Enes AZAKLI sabah rutin. Patatesi airfryer'a at. Sonra kahveni iç. Sonra kardiyona çık. Kız kıza sohbet zamanı. Şimdi bugün itiş günü. Bakalım nasıl geçecek. Açıkçası dirseklerim falan biraz ağrıyor, sızlıyor böyle. Geçen itiş günü mesela bunu hissettim. İlaçları kestikten sonra, cruise'a geçtikten sonra harbiden böyle aynı yükü girdiğim zaman birazcık daha ağır geldiğini hissedebiliyorum. Yani mesela 160 ile en son 6-7 falan atabiliyorken şu an mesela geçen 160 ile 3 falan mı ne atabildim ve çok ağır hissettirdi yani. Normalde 160 6-7 atarken böyle pat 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 falandım yani, böyle patlayıcı çok daha hızlıydı. Şu an birazcık tabii ki de geriledik.
Bakalım. Merak ediyorum bugünkü işte nasıl hissedeceğimi. Ama zaman çok hızlı geçiyor, anlamadım. Daha mesela 4. haftadayım cruise'un ve hani daha bir 4 hafta daha falan muhtemelen cruise yapıp sonrasında herhalde kaldığımız yerden devam ederiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum nasıl ilerleyeceğimizi açıkçası. 10.000 takipçiye de az kalmışız. Vay be hayat, vay be. Bu arada dürüst konuşmak gerekirse ben birazcık şu an dertleşmek istedim. O yüzden isteyen buraya geçebilir, isteyen kalabilir. Ben mesela bazı kişiler bana yazıyor işte hocam işte abi ben de senin gibi işte sosyal medyaya başlamak istiyorum, Instagram'a başlamak istiyorum, YouTube'a başlamak istiyorum. İşte ne yapayım, nasıl yapayım, işte nasıl sponsorluk kazanabilirim gibi gibi sorular soran insanlar oluyor. Şimdi şöyle, bu sosyal medya işi, birincisi bunu istemek ve sevmek lazım. İkincisi sponsorluk mevzusu sizin yapacağınız bir şey değil. Sen sosyal medyanı yaparsın, firma seni gelir bulur, sana mesaj atar. Sonrasında zaten istersen kabul edersin, istersen etmezsin. Durum bu şekilde işliyor. Yani sizin gidip firmaya bana sponsor olun veya işte gidip mesaj atmanız tarzında bir sistem yok. Sistem bu şekilde asla işlemez. Bu sizi küçük düşürür zaten. O yüzden gidip de bir firmaya işte bana <laughs> sponsor ol falan tarzında yorumlar, şeyler yazmak yerine sen işini yap. Zaten kaliteliysen o firma gelir seni bulur bir yerde, merak etme. Onun dışında yani bir de gerçekten istemen lazım ya bu işi. Yani ben şu an mesela bakın kamerayla mikrofonla çekiyorum ama başladığım zaman bu yoktu. Yani YouTube videolarımın ilkine bakarsanız çok daha utangaçım, çok daha salağım, konuşamıyorum, ne bileyim onun dışında telefonla çekiyordum ve o zaman telefonum iPhone bile değildi. Yani siktir boktan bir Samsung falandı yani, ya da Xiaomi falan da hatırlamıyorum şimdi ama çok kötü bir telefonla çekiyordum. İlk başlarda arka kamerasıyla çekiyordum. Sonra kamera kırıldı. Hani arka kamerası gitti telefonun. Ön kamerayla çekmeye devam ettim. Yani salonda her şeyi böyle çekiyordum. Tripoda koyuyordum. Şöyle önden falan koyuyordum. Yani mevzu ne kadar istediğinle alakalı. Ki açıkçası ben mesela yani dürüst konuşmak gerekirse emeğimin karşılığını aldığımı düşünüyor muyum? Düşünmüyorum. Yani baktığınız zaman benim yaşlarım olan insanlar, o civarlarda takılan insanlar ve sosyal medya yapan insanlar, ki arkadaşlarımdan bahsediyorum yani. Hani dürüst konuşmak gerekirse benim kadar sosyal medya konusunda aktif değillerdir muhtemelen. Yani YouTube olsun, işte Instagram olsun. Bu işi daha profesyonel yapmak için çabalıyorum açıkçası ve emeğimin karşılığını alıyor muyum mesela dürüst olmak gerekirse bence almıyorum. Yani şu an mesela bence bu noktadan çok daha üst seviyede olmam gerektiğini ben düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Hani çünkü baktığın zaman ben ilk YouTube videomu ne zaman atmışım mesela? Yani süreç benim için çok daha yavaş ilerliyor açık konuşmak gerekirse. Yani baktığın zaman ben gerçekten çok uzun zamandır sosyal medyada varım. Yani bir şeyler paylaşıyorum. Ama mesela süreç çok yavaş işliyor. Daha 10.000 takipçi bile değilim baktığın zaman. Ama yani Bunun için tabii üzüldüğüm zamanlar oluyor veya ne bileyim şey dediğim zaman ulan hani niye yani neyi yanlış yapıyoruz, niye artmıyor gibisinden düşündüğüm zamanlar oluyor. Ama yapacak bir şey yok. Ben yaptığım işi yapmaya devam ediyorum. Demek ki benim kaderim böyle. Anladım, belki bundan bir sene sonra çok farklı bir yerde olacağım. Yani bu birazcık daha şans faktörü de çok fazla barındıran bir iş maalesef. Mesela bak, Instagram'a ilk postumu 2022'de atmışım ben. 2022, 3 sene önce. YouTube'umu da muhtemelen bir 2 sene önce atmışımdır diye tahmin ediyorum. Hatta şu an bakacağım, merak ettim. Şu an bakıyorum. Bak ilk videomu da 2 yıl önce atmışım mesela. Yani 2 yıl önce YouTube çekmişim ve hala çekiyorum baktığınız zaman. Tabii ara ara bıraktığım, ne bileyim birkaç ay ara verdiğim oldu ama baktığın zaman hani 2 aydır YouTube'un içinde de varım. Yani mesela kaliteye bak. Telefonla çekiyorum. Kafam kel. Demem o ki bir şey istiyorsanız, gerçekten istiyorsanız şartlar ne olursa olsun yaparsınız. Yani ben gidip de profesyonel kamerayla, mikrofonla bu işe başlamadım. Ben de telefonumla, telefonumun hatta ön kamerasıyla ilk başta bu işi yaptım. Beni o zamandan bu zamana takip edenler belki vardır. Hani onlar biliyordur, yani görüyordur açıkçası. O zamanlar çok daha zordu yani. Sadece bir tane tripodum vardı mesela. Bir onunla çekiyordum. Bir de telefonum vardı. Başka da hiçbir şeyim yoktu yani. Bir tek bu ikili. Ben bu kahvemi içeyim. Sonra kardiyo. Biz kardiyodayken kargomuz gelmiş. Ocean kargomuz. Şimdi bakalım. Evet. Burada yeni lansman var. Şöyle. Burada Dragon Blood var. 2 tane. Yok kaç tane lan? Bak 3 tane Dragon var. 3 tane Tiger var. 2 tane de Gummy Bear varmış. Yani Dragon mu daha iyi, Tiger mı daha iyi, yoksa Gummy Bear mı daha iyi? Bunların arasında bir seçim yapmak isteyenler bu aramalar burada mevcut. Şimdi airfry başlatmıştık. Buradan patatesimizi alalım. Gel sen, gel sen, gel sen. 4 dilim ekmek. Bu da 100 gram falan yapıyor. 8 dakika falan yapıyorum bunu da 180 derecede. Kardiyoyu bu arada 25 dakika yapıyorum. Zaten önceki videoda da göstermiştim. Haftanın 7 günü 25 dakika kardiyom var.
Geldik şimdi kahvaltıya. Burada neler var? Burada 500 gram patates. Burada 500 değil tam. Burada 4 yumurta ve 100 gram ekmek var. Kahvaltım bu şekilde. Bundan sonra 3 öğün daha yiyorum ve daha fazla yemek yemiyorum. Öğünleri bayağı azalttım. Normalde 6 öğün yiyordum biliyorsunuz. Onu bayağı azalttım. 4'e falan düşürdüm. Daha rahat ediyorum şu an. Ben bunu yiyeyim. Ya bir öğün daha yerim ya da yemem, bilmiyorum. Ya bir öğünle idmana gideceğim ya da 2 öğünle. Diğer öğünde görüşürüz. Yes, of course. I'm coming. Şimdi banyomuzu yaptık falan filan. Şimdi ne yapıyoruz? Çok hızlı bir şekilde pirinç unumuzu yapıyoruz. Sonra buzluğa atıyoruz. İkinci öğün pirinç unu. Bunu idman sonrası yiyeceğim muhtemelen. Bir öğünle gideceğim idmana. İki öğünle gitmeyeceğim. Onun dışında piremizi de hazırlayalım çok serisinden. Çokonat mı tercih edelim yoksa salted karamel mi yoksa birthday cake mi diye düşünüyoruz. Çokonat kazandı. Buraya 60 gram protein tozu koyuyorum. Gel kardeşim. Şöyle. Pirinç unu hazır. Geldik protein tozuna. Oğlum fena terledim ya. Fena sıcak. Oh. Çok, çok geldi. 75 oldu. Neyse biraz sulu olur en kötü. Belki de olmaz, bilmiyorum. Şöyle. Şu, oh, of, of, of. Of. Oğlum çok iyi duruyor lan. Biraz orman meyvesi. Oğlum bunlar da ne kadar büyük lan. Şimdi geldik. Intramızı hazırlayacağız. Kreatin. Kreatini 6-7 gram atıyorum. Biraz göz kararı. Tartmıyorum. O an elime ne gelirse artık. Yok. 6.7 biraz daha atıyorum. Kaç oldum hocam? 8 oldu. Bugün 8 uygun görmüş. Sonra Essence EL Amino Acid atıyorum. Şöyle 1, şöyle 2. Biraz da glutamin atalım. Ne olacak ki?
Kaç gram geldi? Oğlum hepsini bir anda attım yani, neyse tartma. Şöyle iki tane. Evet. Son olarak piremizi hazırlıyoruz ve evden çıkıyoruz. Pre-workout. Oğlum çok yoruldum şu an. Niye böyle oldu? Bu bir. Bir tane yeterli. Trabilent'ten de şöyle birazcık daha. Bu da yeter. Ne oluyor? Bunun içerisine iki tane kafeini kırdık mı? Bu arkadaş da tamamdır. Evet. Salona gelmiş bulunmaktayız. Pireyi hazırlamıştık. Görmüştünüz. Şimdi onu içelim. Biraz oturalım. Ne bu şimdi?
Korkutma efekti.
Bu mu?
Kediden korkuyordum.
Ha, komedi. Komedi diyorsun. Bir şey diyeceğim. Tansiyonum çıktı amına koyayım.
Ocean niye shaker'ları değiştirdi ya? Göster bakayım, bu eski mi yeni mi?
Bu eski. Oğlum görmüyor musun? Yazısı kalmamış kullanmaktan.
Ay bir an yazısı olmayınca yeni shaker sandım kameradan görünce.
Hayır.
O siyahlardan yollasınlar ya.
<coughs> Kusacağım.
Görüyor musun? Aidiyet.
Kusacağım.
Sadakat.
Elektrolit attım. Tuz ya. İğrenç.
Ben ilkokulda ekmek arası tuz yiyordum.
Şaka yapıyorsun.
Valla.
Ekmek arası tuz.
Evet. Annem böyle salatalık domates falan koyuyordu. Yanında da minik tuz kabı vardı bizim tapırın.
Çıkartıp sadece.
Tuz kabı vardı. Tuzluk gibi bir şey ama çantaya atmalık bir tuzluk gibi bir şey.
Hı.
Onu koyuyordu. Hani salatalığın üstüne atarım falan yersem diye. Ekmek falan da koyuyordu. Ben domates salatalığı yiyordum. Ekmek arası tuz yiyordum bir de ayrıca.
Hiç normal bir çocukluk geçirmemişsin.
Benim hayatım çok karmaşık.
Ekmek arası tuz.
Ben var ya, sana bir şey diyeyim mi?
Ben anlatsam benimki de roman olur.
Şu an aklıma geldi. Öğretmen beni anneme şikayet etmişti. Ben derste hep ayakta duruyordum diye.
Nasıl yani?
Derste ayakta dinliyordum. Sıraya oturamıyordum. Tikim vardı, oturamıyordum. Beni şikayet etmişti. Murat Hoca'ydı hatta. Hocam, çok seviyorum Murat Hocamı.
Sen otizm misin o zaman?
Bilmiyorum, sınava falan ayakta giriyordum ve hoca beni anneme şikayet etmişti. Demişti ki bu kız normal değil, bunu pedagoga götürün.
Haklı. Oğlum o ne demek? Ayakta niye ders dinliyorsun? Şöyle misin? Mesela herkes oturuyor sınıfta.
Ben sıranın kenarında evet.
Sen böyle misin?
Evet ama bu kadar uzun değilim ki ben Alper.
Nereye çekiyorsun? Böyle bekliyorum.
Ben o kadar uzun değilim ki.
Türkiye sadece Mustafa Kemal Atatürk'ündür.
Kısacıktım.
O adam gibi mi bekliyordun?
Bilmiyorum.
Neler neler ama. İlkokulum çok değişik geçti.
Güzel. Benim de ortaokulum çok değişikti.
Sen şerefsizin tekiydin. Zorba bir çocuktun.
İlk gözlük aldığım zaman nasıl utanıyorum, tamam mı?
Tamam.
Sınıfta takmıyorum falan, böyle istemiyorum takmak. Annem işte getiriyorum yanıma ama takmıyorum falan. Sonra bir gün işte ama görmüyorum, tahtayı görmüyorum yani, tamam mı? Okuyamıyorum yani. Neyse bir gün çıkardım. Pardon çıkarmadım. Şey yapıyordum ben. Kendimi taktik geliştirmiştim net görebilmek için. Şöyle yapıyordum bak. Gözlerimi böyle çekiyordum. Böyle yaptığım zaman netleşiyordu, tamam mı? Böyle yapıyordum bak.
<laughs>
İnsanlar da bana bakıyordu ki bu mal ne yapıyor falan. Sürekli
Sen var ya hep böyle şeyler yaptığın için yüzün her tarafı kırışık.
olabilir. Sonra sürekli böyle falan yapıyordum. Sonra şey diyordum soranlara da. Şey, neydi onun adı? Ha, aynen Çinlere benziyor ama falan deyip gülüyordum, makaraya vuruyordum.
Çinlilere benzemek istiyorum. Tamam.
Şimdi idman bizi bekler. Şu an çok yoruldum. Niye bilmiyorum. Bugün bench nasıl yapacağımı bilmiyorum ama maalesef.
Aa, bugün bench mi var yine?
Yine dediğinde haftada bir kere yapıyorum zaten.
Ama hep bench çekiyorsun.
Yo, en son ne zaman çektim?
En sonki videom bench değil mi?
3 hafta önce falan.
Ya uydurma.
Bakar mısın YouTube'uma?
Bekle bakıyorum.
Bekle ben bakıyorum, sen tut.
Hayır ben bakıyorum.
Ne, yalan mı söyleyeceğim sana? Bench PR yazdığım video sadece.
Bir dakika.
Orada bench press'e hükmeden adam videom sadece şey. Evet.
Hayır ya. Başka bench de çektik.
Yok. Başka bench yok.
Neyse tamam haklısın.
Ne oldu?
Ağlama tamam hadi haklısın.
Neyse. O zaman bench'te görüşürüz.
Sen iyice kameraman belledin ha.
Kardeşim biz de sana destek oluyoruz.
Ne zaman?
Nasıl ne zaman?
Nerede?
Ben her gün dua ediyorum sana. Daha ne yapsın bu adam? Bu adam daha ne yapsın?
Ya çok tatlı. Aferin çok güzel. PR geldi, PR geldi.
Ben bench yapamıyorum vallahi.
Yine yap.
Spota çağıracağım ha. Yapamam tek. Adamsın. Bilmiyorum, 160 yapamadım geçen ya. Cruise'a girince ağırlıklarım düştü. Sen büyümüşsün. Sen küre girmişsin. Yalan konuşma. Dün markette çalışıyordum. Bir tane adam geldi. Beni gördü. Tişörtlüydüm falan. Spordan konu açıldı işte. Dedi ben de küre girmek istiyorum falan filan. Dedim girme abi hiç bilmem ne falan. Sonra dedi 5 senedir aklımda işte arkadaşlarım da hepsi girme diyor falan ama merak ediyorum falan filan.
Sonra bir saat konuştuk öyle falan markette. Durdu yanımızda. Sohbet ettik falan. Neyse sonra Instagram'ımı gösterdim ona. Konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. Dedim işte en son böyleydi falan filan. Tam böyle off sezonun sonlarından bir resim gösterdim. Suratım falan şiş. Gösterdim, bu kim dedi böyle. Hani ama çok normal. Dedim benim abi. Nasıl sensin? Bu başkası diyor. Dedim benim bu falan. Dedi burada bir kötüymüşsün ya falan diyor bana. Tip olarak ama. Çirkinsin demedi de bana bir kötüymüş falan filan diyor bana. Şimdi 7-8 kilo verince insana döndüm.
Sonra seni görünce ilaç kullanmaktan vazgeçti galiba.
Yo ben anlattım ona, dedim böyle böyle ölürsün dedim. 2, 3. Ben de. Ağır hissettirdi.
150.
Aynen.
Çok mu az geldi?
Ağır hissettirdi. Yok yok.
Var mısın?
Kemiklerim acıyor. 160 ile giriyordum normalde de.
Kanka bir şey diyeyim mi? Bunu bir tane daha yükseltelim.
Bir tane mi indir? Ha yükseltelim.
Bunu yükseltelim çünkü sen bak dirsek böyleyken presleyerek alıyorsun sen.
Ha. Bence hiç alamam ya. Bir üstü alırsam alabilir miyim?
Alırsın. Bir tane sadece.
150 ile mi gireyim diyorsun?
Evet, bence 150 ile gir. Ya abi girebilirsin yani, ağırlıkların düşecek bu kadar.
Düşemez.
Kemiklerini çok fazla, eklemlerini çok fazla zorluyor.
Düşemez. I'm sorry.
Sırf efor yüzünden sakatlanacaksın Allah korusun.
1, 2, 3. Ben de.
Vur. Bravo. Çık.
Fena değil.
İyi, iyi.
Aynen 260 yapmadım. Sağ olasın adamsın.
Bayağı
Neyse. Fena değil. Benim bitti bu arada.
iyi. Vazgeçtik, yapmayacağız. Kalsın böyle.
Ha tamam. Siz uğraşma uğraşma, ben çıkartırım.
Bir şey olmaz oğlum ya.
Oğlum ya. Antrenman yapmak kadar keyifli bir şey yok ya vallahi. Antrenman yapmakta inanılmaz keyif alıyorum ben ya. Hiç gelişmeyeyim gene yaparım. Hiç. Hani bir gram gelişmeyeyim. Gene gelirim antrenman yapmaya.
Buna bir de back off gireriz. Ağırlığı düşürüp. Bundan sonra da muhtemelen bir ön omuz yapar. Sonra da fly yaparım.
Hissettim kendimi o videoda ya.
Beni linçlemişler TikTok'ta. Sen niye linçlediklerini biliyor musun? Allah mı yardım edecek dedim diye.
Kötü bir şey demiyorsun.
Ya insanoğlu böyledir.
Kötü bir şey desen zaten ilk ben kızarım.
Götoğludur. İnsanoğlu böyledir. Benim dinim, birincisi benim dinimden size ne? İkincisi bana dinimi öğretiyorsunuz lan ibneler. Diyerek setime giriyorum. Onu yazan bir tane lavuğun bir tane cuma namazına gittiğine inanmıyorum. Orospular sizi. Bir an çok sinirlendim, pardon. İzleyin. Kesin yapamayacağım var ya, bu idman hiç güzel değildi. Gitgide geriliyorum. Gitgide geriliyorum.
Benim idmanlar güzelleştikçe seninkilerin kötüleşmesi peki.
Doğru. Neyse.
Azıcık beni örnek al ya.
Bu arada 4. haftadayım ha. Cruise'un. Ya bir 4 hafta daha devam edip bitiririm yani.
Ya tamam da şöyle bir şey var.
Yarısına geldim bile.
Tamam da şöyle bir şey var.
Zaman hızlı geçti.
Hem cruise'dasın hem diyettesin.
Zaman hızlı geçti.
Evet, hızlı geçti bu arada. 4 hafta bayağı iyi.
Şimdi oh. Şöyle bir hareket. Hayati Buran şey seti. Arka kol seti. Hayat. Vallahi böyle yapıyor Hayati bak. Bu. Dalga geçiyoruz geçiyoruz ama kolu benim 2 katım. Öyle de bir gerçek var. Genetik abi. Genetik.
Bence o gizli gizli antrenman yapıyor. Gizli antrenman yapıyor.
Ya o var ya, o bize söylemeden var 3-5 gram testo vurmuyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Ben
Bize şey falan diyor. İlaç vurmuyorum, idmana gitmiyorum. Siktir git, yalan söylüyor.
sizle takılıyor, idman yapmıyor, sonra akşam eve gidiyor.
Aynen aynen. Akşam evde 10 saat idman yapıyor falan.
Dur bakma.
Oy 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 oy.
Şimdi bak.
Şunun güzelliğini çekiyor musun?
Bir şey diyeceğim, bu neli çok iyi duruyor.
Of. Üstü bak. Üstü çokonat, altı birthday cake. Pirinç unu, üstü çokonat ve sos. Üstünde meyve. Meyvenin bir de suyu çıkmış.
Göster.
Oh my god.
Abi iyi duruyor. Bir şey diyeceğim, benim canım istediyse bu iş olmuştur.
Oğlum çok iyi. Oh.
Bir şey diyeceğim, kıvamı da çok güzel. Bir kaşık versene. Küçük kaşık.
Oh. Sevdin mi?
İnanamıyorum şu an.
Güzel mi?
Hiç o şey pirinç unu tadı yok. Ben sana hep diyorum ya senin pirinç unların iğrenç. Toz toz kalıyor falan. Hiç öyle bir şey yok. Nasıl oldu bu? Nasıl yaptın?
Ustayım. Oğlum öğünü söylemeyi unuttum.
Hadi söyle, ben de kendi yemeğimi yiyeceğim yani.
Tamam. Burada 200 pirinç unu, 60 whey, bir de birazcık meyve. Başka da bir şey yok. Bundan sonra iki öğünüm kalıyor. Bu iki öğünde pilav tavuk olacak. Onları da zaten evde çekerim. İnşallah gözüküyorumdur. Şimdi geldik. Bu benim 3. öğünüm. Bayağı geçe kaldı. Akşama kaldık ama sıkıntı yok. Bundan sonra bir öğünüm daha var. Şimdi burada ne var? 150 gram pirinç, 300 gram da tavuk var. Tavuk bir öğün için fazla olabilir fakat öğünü çok fazla bölmek istemiyorum. Çok mantıklı mı? Çok mantıklı değil. Ama yapacak bir şey yok. Böyle daha mutluyum açıkçası. Onun dışında bir öğünde de onu öğün olarak saymadığım için söylemiyorum hiç. Whey içiyorum, protein tozu. Bir 30 gram kadar. Yani günlük 90 gram whey kullanıyorum. 60 gramını gördüğünüz gibi ikinci öğündeki pirinç ununda kullanıyorum. Geri kalan 30 gramını da içiyorum yatmadan önce falan. Onu öğünden hiç saymıyorum zaten. Dördüncü öğünüm de tamamen bunun aynısı, birebir aynısı. O yüzden muhtemelen onu bir daha göstermem. <laughs> Çünkü aynı şey yani. Yani durumlar böyle. Bu da kaç kalori yapıyor falan filan, zaten hepsini toplayıp buraya bir yere falan çıkartırım. Total günlük makrolarımı vesaire. İşte karbonhidrat, protein falan filan. Durumlar böyle. Şu an süreç güzel gidiyor benim için. Antrenmanlarda biraz düşüş tabii ki de var. Fakat elimden geldiğince bunu korumaya çalışıyorum. En azından efor konusunda vesaire falan yine her şeyimi %100'ümü veriyorum her antrenmanda. Ağırlıklar da mecburen birazcık düşüyor. Bakalım. Güzel gidiyor her şey. Kuruyoruz. Her şey yolunda. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.